Altı tane demir.
Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, Survival'ın birinci bölümüyle herkese tekrardan merhaba.
Beyler biz böyle geliştik, tamam mı?
Şimdi aynen biz geliştik ama ben videoyu başlatmayı unutmuşum.
Bu gerizekalı
Şöyle bir ev falan yaptık.
demir bulduğumuz için de
Demir bile bulmuştuk ilk bölümden.
ya abi
Mal gibi ben videoyu başlatmamışım. Ne kadar gerizekalıyım.
kanka şimdi şeyi anlat hadi o, neden e, şeylerin olduğunu anlat.
Ha. Bir dakika la bir dakika.
Hayır bu da.
Lan yemek lazım lan acil. Oğlum.
Beyler hadi game mode'a geçip yemek alın, izin veriyorum. Delik yapmanıza.
Bende var ki.
O zaman çekil be, oraya chest koyacağım. Çekil. Çekil Emir. Emir chest koyacağım bir tane daha.
Bir dakika. Tamam çekileceğim, bir sus.
Lan kömür buldum. Bir yere kazdım, kömür çıktı.
Abi bende bir sürü kömür var. otuz iki tane var.
Ben de yemek alayım bari. Hmm. Kurabiye alacağım.
Bilal şu kömür alsana.
Evet, acaba sesim nasıl çıkıyor?
Bilal, Bilal şu kömürlerin birini alsana.
Bir dakika susun, bir dakika susun, bir dakika susun. Evet. Sesim güzel çıkıyor, yaşasın. Yaşasın, çok çok iyi bir sesim var.
Abi benim otuz iki tane kömürüm var.
Şarkıcı mı olsam acaba?
Abi benim Lan sus lan, benim otuz bir tane kömür.
Dur bir şarkı söyleyeyim.
Abi bir sus, otuz iki tane.
Güller batı, güller batı.
Ahmet bir şey söyleyeceğim.
Nasıl bir sesim var? Güzel mi?
Aynen çok güzel. Bir şey söyleyeceğim. Şey, e,
Şarkıcı olmak için lan lan <laughs> su bastı, su bastı, su baskını lan.
Ben biraz kum topluyorum beyler.
Oh.
Oo, inek buldum.
hadi bir şey söyleyeceğim. otuz iki tane kömürüm vardı. Birini şeye verdim, otuz bir tane oldu.
Arkadaşlar şimdi bir olay yaşadım. Benim dropper map'i çektiydik. Ondan sonra bilgisayar çöktü amına koyayım. Hani bilgisayar çöktü çökmesine resete falan attım bilgisayara, tamam düzeldi. Ondan sonra içine bir girdim, videolar silinmiş. iki yüz on altı tane video silinmiş lan. Her gün yedi video çekiyorduk biz. Hadi tutturamadım yirmi video, en, en az on video çekiyorduk her gün.
Aynen.
Değil mi?
It is bir Aynen, It is Better Together map'ini çekeceğiz. İki kişilik yani. Sadece şeyde kanallar arası olacak.
Onu tekrar çekmek zorundayız. Çünkü bütün şeyler silindi.
Yemek ver. Ahmet.
Akşam oluyor beyler. Game Mode'dan yemek alsaydın ya sen
Ahmet yemek.
Al aldım.
de.
Ah. Beyler dinleyin şimdi. Ee, It is Better Together çekeceğiz. Ee, Ahmet'le ben.
Ben çekmiştim ama
Aynen.
Ama akşam oluyor, siz nereye
olmadı.
Kanallar arası.
gidiyorsunuz?
Ben valla evi kaybettim.
Ne?
Emir sana yedi tane demir, yedi tane deri vereyim mi?
Gördüm. Ya Skype'tan gördüm ben.
Ev nerede oğlum?
Evet. Hani benim Skype'tan yazdığımı orada göremezsin. Aha, evet. Artık otuz bir tane.
Annen senin Skype'ını mı kontrol ediyor?
Ne? Hayır. Facebook.
Babam benden o kadar sıkıldı ki artık şey diyor yani, kimle konuşursan konuş amına kodum diyor.
Kim?
Babam.
Beyler benim derhal eve girmem lazım.
Tamam. otuz bir tane kömürüm yok artık.
Şurayı düzleştiriyorum. Burayı düzleştiriyorum. Daha sonra hemen ev yaparız ya.
Abi ilk bölümden daha ev yapmak iyi fikir yani. İçine daha.
Aynen. Burası dağ da değil aslında.
Kanka ben burayı düzleştiriyorum.
Evet kanka.
Var ya burayı düz alana getirelim. Buraya ev yaparız. Hem tarım kurarız.
Beyler chest'e koyduğum eşyaları kimse almasın.
Tarım.
Aha gece olmuş. Sıçış. Sıçtık.
Bakın düz alanımız var artık.
Beyler beni ta benim takip ederim. Ben kendi kendime survival çekeceğim. Sade survival. Tekli.
Biz ne çekiyoruz şu an?
Hayır ben tekli çekeceğim. Abi kap kapının abi kapının oraya dört tane meşale koymuşsun.
Kendisi tek başına çekiyormuş.
Senin kafan mı güzel kim koyduysa?
Hayır doğmasın orada yaratık deli. Şurayı da kapatalım.
Hayır farklı yerlere koysana geri zekalı mı?
Aha. Lan ben bu düz alana düzleştiriyorum.
La beyler yalnız benim bir şey yapmam gerekiyor. Hmm.
Lan zombi doğmuş lan.
Hayır zombi.
Lan zombi doğmuş lan zombi.
Evet. Hayır zombi karşıdan geldi. Öbür türlü Lan ne
Beyler
Lan.
vuruyor?
evin evin kapısı bir blok üstte olacak.
Ne vuruyorsun? Sen vuruyorsun.
Evin kapısı bir blok üstte olacak. Neden biliyor musunuz?
Ben.
Çünkü zombiler buradan gelirse kıramazlar.
Zaten kıramıyorlar ki.
Ha, iyi.
Ama dur, kapıyı şöyle koymamız lazım.
Kanka buraya ev yapar mıyız? Düzleştirin ya.
Kapıyı kırabiliyorlar zombiler. Şu an normaldeyiz ve kapıyı kur- kırabilirler her an.
Oo kanka nasıl olmuş bura? Buraya ev yaparız.
Güzel gördüm de.
Lan merdivenlerim yok oldu.
<laughs> Ne ya?
Lan.
Oğlum ben senin var ya.
Lan C D koydum lan.
C D mi?
Oha abi kaç tane C D buldum?
Orada. Oo bombil da var bende.
Aha yemek. Abi merdivenlerim sizde mi? Biri bakabilir mi? Merdiven yaptım ama kayboldu.
Hayır.
Kaçtı. Si- Merdivenlerim kimde?
Beyler bir dakika, ben bir videoyu e, durduracağım. Sonra devam edeceğim.
Lan.
Ya vurma, ben de değil, ben de değil, anlamıyor musun?
Merdivenlerimi ver. Lan lan ben sana ettim.
Bende de değil, bende de yok.
Evet durduruyorum.
Öyle baklar.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Orada mikrofon alacağım. Evet. Fuck you. beş dakika olmuş. Bitirsem mi lan?
Kanka şurayı düzleştiririm ben iyice.
beş dakika olmuş. Bitirsem mi lan?
Ee, bana taş verin lan biraz.
Lan mal, buraya niye bunu koyuyorsunuz? Merdiven koyuyorsunuz.
Beyler Anıl, Ahmet Anıl Çağrı'yı eklesene.
Emir taş ver, Emir taş ver, Emir.
Ahmet
He?
Emir taş ver.
Anıl Çağrı'yı eklesene.
Ha tamam.
Videodayım oğlum, ekleyemem. Zaten şimdi videoyu kapatacağım. beş dakika olmuş. altı dakika. Neyse. Evet arkadaşlar bir bölümün daha sonuna geldik. Ee, Minecraft Survival serisi ikinci bölümü izlemeyi kaçırmayın. İyi günler.